Yeni oluşan bir daire başkanlığı kapsamında Yücel Başkanımızın talimatlarıyla Güney Marmara bölgesinde yeni bir oluşuma gidildi. Bu oluşumun içeriği vatandaşımıza hızlı bir şekilde hizmet götürmek amaçlı. Bu kırsal mahallelerdeki amacımız Yücel Başkanımızın en hassas olduğu noktalardan biri de yazın akşamları ablalarımızın, teyzelerimizin çayını demleyip de gelip de burada sosyalleşme anlamındaki duruşuydu. Bu konuda biz de vatandaşımıza bu bölgede, bu ilçelerde hızlı bir şekilde cevap vereceğiz. Hizmetlerimize devam edeceğiz. Bu parklarda 400 metrekare semt sahamız var. Oyun grubumuz var bir tane. Açık alan spor aletlerimiz var. Kent mobilyalarımız var. Yeni fidanlarımızı diktik, ağaçlarımızı. Otomatik sulama tesisatımızı kurduk. Çevre aydınlatmalarımızı konumlandırdık. Bu şekilde gece ve gündüz vatandaşımız buradan faydalanacaktır.